Hanımlar beyler, çok değerli Afyon Post izleyicileri, İzmir Fuarı'ndaki gezimiz devam ediyor. Yanımızda Mevlüt Demir var. Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesinde doğmuş büyümüş. Bu sektöre en dipten, e, işçilikten başlamış bir insan. Yanımızda sektörün aslında bir e, anlamda tarihi yatıyor. Kendisinin e, hayat e, tecrübelerinden, sektöre dair bilgilerinden faydalanacağız. Merhabalar, hoş geldiniz diyelim.
Merhaba, hoş bulduk. Öncelikle bu mikrofonu uzattığınız için Post T V'ye çok teşekkür ederim.
Afyon Post.
Afyon Post, teşekkür ederim. İsmim Mevlüt Demir. bin dokuz yüz seksen beş yılında bu sektöre işçi olarak başladım. Ve işçi olarak başladıktan bir daim sonra da işin ticaretine başladım. Alsatına başladık. Ve, e, bu esnada baktık ki maden olarak gerçekten güzel ve katkıları çok fazla. Memleket için, e, bir iyi, güzel bir gelir kaynağı olduğundan dolayı biz bu işe devam etmeye başladık. Nakliyesine başladık. Nakliyesinden sonra ambalaj işine, palettir, kasadır, e, bu, e, mermere olmazsa olmazı, e, paketleme konusuna girdik. Ve akabinde baktık ki bu istikrar devam ediyor. Gelir güzel, ekonomi güzel. Biz, e, ekibimle beraber, oğlum ve çocuklarımla beraber şeye karar verdik. E, ocak işine karar verdik. E, bir ocak aldık. Akabinde fabrikayı kurduk. Ekonomi güzel. Fuar içinde, e, katılma teşvik ettik. Ve inşallah hedefimiz büyük. Memleket için ve geleceğimiz için, çocuklarımız için iyi bir yatırım keşfettik. Ve ekip olarak devam ediyoruz. Mert Ambalaj Nakliyat olarak, Ümit Makine olarak, efendime söyle S D Stone olarak, M F C Maden olarak da mermer ocağımız vardır. Sektörün şu anda iyi yerine geldiğimizi keşfedebiliyorum ve gelecekte çok umutluyuz. İnşallah İsfaş olarak da böyle uluslararası fuar yapmış bizim için. Ona da çok memnun olduk. Rabbim daim etsin inşallah.
İnşallah diyelim. Birçok konuya değindiniz. Ben de size tek tek bunları soracağım. Öncelikle e, kaç yıldır bu sektör içerisindesiniz? Temelden başladık dediniz.
Temelden başladık.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
seksen beş yılından başladık biz. bin dokuz yüz seksen beş yılından işçi olarak başladık ve do-, e, doksan beş yılına kadar da işçi olarak devam ettik. doksan beş yılında işçilikten bıraktık. Mermer alsatına geçtik. Mermer alsatına geçtikten sonra bu sefer nakliye bizi de kendimiz tedarik etmeye başladık. Nakliyemizi tedarik ettiğimiz zaman sırasında da ambalaja geçtik. Palettir, kasadır, efendime söyleyeyim, e, imalatçılara sırf kendimiz için değil, diğer reel sektörlerde de, e, ihtiyaçlarını karşıladık. Tedariklerini yaptık bu arkadaşların. Ve bunun yanı sıra kendi ihtiyaçlarımızla beraberinde giderdik.
Biz palette kasadan kazandığımız bedellerle de madene yöneldik. Çünkü bizim çıraklığını yapmış olduğumuz iş madendi. Çıraklığını yapmadığınız işin hiçbir zaman için ustalığını yapamazsınız.
Bildiğimiz işi yapalım dedik.
Bildiğimiz işi yapalım dedik.
Ee, gördüğüm kadarıyla değişime uygun, böyle yatkınsınız, inovasyonu seviyorsunuz, gelişmeyi, yatırımı seviyorsunuz.
Evet.
Ee, biraz önce de söylediğiniz ülkeye katkısı oluyor, katma değeri oluyor, istihdam üretiyorsunuz yine.
Tabii tabii tabii. Tabii. Ve ocağa başladık. İlk, ilk e, bir ay içerisinde biz Çin'e ihracat başlattık. Hindistan'a ihracat yaptık. Yani ülke için. Bunun tamamı bizim için değil. Gelecek için.
Gördüğüm kadarıyla son yıllarda da e, blok olarak mermerler genelde e, satılıyordu fakat günümüzde artık e, yeni yeni e, iyice işlenmeye, katma değeri arttırılıp öyle ihraç edilmeye başlandı. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nedir? Bunun sonunu nasıl görüyorsunuz? Daha da ilerleyecek mi? Daha neler katacak bize?
Tabii ki tabii. Tabii ki tabii ki. Geleceğe daha güzel, daha aydınlık. Allah vermiş. Madenimiz çok var. Yani ülke için yani yeter ki çalışalım ve çıkartalım.
Zenginliğin üzerindeyiz aslında.
Evet, evet. Zenginlik altyapımız çok güçlü. Sadece, sadece bazı madende engeller var. Yeter ki onlar kaldırılsın. İzinler, efendime söyleyin, e, çalışmak için bize biraz ön açsınlar. Ruhsatlarımız çok geç geliyor. En büyük sıkıntıdan bir tanesi bu.
Buradan da bir mesaj veriyorsunuz aslında.
Yani, yani, yani.
Fuara dair sorular soracağım. Ee, görüyorum ki burada alıcılar geliyor fuarda, e, standları geziyorlar. Sizin dikkatinizi çeken bir şey var mı? En çok hangi e, ülkelerden alıcılar geliyor? En çok hangileriyle e, karşılaşıyorsunuz?
Ben e, şunu söyleyeyim size. Şu ana kadar uluslararası fuar olduğu için en çok Hintliler gördüm ve akabinde e, Arap ülkelerinden gelen arkadaşlar var. Bu ilk gün olduğu için çok güzel ve çok heyecanlı. Ben sabahtan beri hiç oturamadım. Misafirlerim, gelen e, müşterilerle ilgileneceğim diyerek. Ama e, size de bu esnada bir teşekkür ederim. Yine bir fırsat verdik e, konuşmam için. E, Allah nasip ederse yarın ve daha öbürsü günlerde çok gelecek bekliyoruz.
Heyecanınız var.
E, tabii o olabilir.
Yıllardır işin içerisindesiniz.
Evet.
Hala oturmuyorsunuz.
Mikrofonu ilk defa aldım. Mikrofonu ilk defa konuşuyorum. O da benim olandır.
Gayet güzel yani. Şöyle heyecanınızı, işe dair heyecanınız var gördüğüm kadarıyla. Hala aşkınız devam ediyor.
Kesinlikle.
Ee, şunu soracağım. Kendi şirketinize dair, kendi işinize dair bir amacınız, bir hayaliniz, şu noktaya getirmek istiyorum dediğiniz bir yer var mı?
Var tabii ki. Var. Son sistemi tesis kurmanın planını yaptık şu anda. Allah nasip ederse fuarda almış olduğumuz taleplerden dolayı sistemi komple yenileyeceğiz ve büyük bir yatırım yapacağız. İscehisar organizesinden yer istedik. Allah nasip ederse yirmi bin metrekare yerimizin sözünü de aldık.
Allah nasip ederse büyük bir yatırım yapacağız.
Türkiye e, ihracatına bakıldığında maden ihracatı altı milyar doların üzerinde şu anda. Evet. Bunun da iki nokta bir milyar doları sadece mermer.
Aynen.
E, bunun geleceğini nasıl görüyorsunuz? E, özellikle bu fuarların çok büyük katkısı oluyor mermer sektörüne. Dünyaya açılmamızda çok büyük bir etkisi var aslında.
Şu andaki konum en yatırımın tek sebebi yeri fuar alanlarıdır. Yani biz buradan almış olduğumuz müşterilerle, e, tanıştığımız firmalarla işbirliği yapıp çalışmak istiyoruz.
Son bir soruyla bitirelim, siz de çok fazla yormayalım. E, devam ettirilebilir, devamlılığı olan madencilik, çevreye duyarlı, çevreye zarar vermeyen madencilik dedik. E, bugün yine açılışta çok konuşuldu. Bunu size soracağım. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Katılıyorum. Yani aynen katılıyorum. Duyarlılık çok fazla. Yani güzel.
Doğa olmazsa tabii ki bizler de olmayız. Fakat maden de çok önemli bir e, gelir kapısı bizim için, ülkemiz için.
Öncelikle ekmek kapısı, maden kapısı. Yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.